Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermingurumii. Evet arkadaşlar, bu yaptığım tunik reglan kol bluzun, istediğiniz bluzun resmini ben böyle tabletten göstereyim şöyle yakından. Resmini çekmiştim. Şimdi bunun reglan yapılışını ben şöyle küçük bir model küçük bir model başladım sizler için. Lastiğini bir önceki videoda paylaştım yapılışını bu modelin size göstermek için. Şimdi ben küçük bir model şöyle başladım. Biraz ördüm. Etek ucunu etek ucunu tabii daha uzun yapmıştım. Instagram'da sayfamda var arkadaşlar. Face'te, Instagram'da olabilirsiniz. İstek aldığı için zaten bunu paylaşıyorum. Yoksa çok uzun süreceği için ben böyle minyatür sizlere anlatmak istiyorum. Reglan kolun şuradan kesilişini göstereceğim tabii ki. E, şu yaka kısmı istediğiniz kadar bunu örün arkadaşlar. Ben tunik ördüm. İstediğiniz uzunlukta örün. Ben üç dört yaşa göre, torunuma göre tunik yaptım. Uzun yaptım. İstediğim ölçüde yaptıktan sonra şu yaka kısmından sekiz on ilmek beklettim. Örmedim. Buradan zaten reglanı keserken keserken örnek azalıyor belli bir sayıda. Resmime bakarak, hatta şuradan da göstereyim yine. Bakın şu şekilde yaklaşık ne kadar kalmış diyeyim kollarda. on sekiz diye hatırlıyorum ben ama yedi, yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz ya da yirmi görünüyor. on sekiz yirmi ilmek kalana kadar ben bu kolları kestim arkadaşlar. on üç tane kesim yaptım burada. Şurada on üç tane. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir döndürmeyi ayarını bir yapayım. Dönmesin. Evet, ben şu, şu kesimde on üç tane kesim yaptım kollarda. Ve ben bu kolları ikisini birlikte ördüm. Misinaya taktım, ikisini birlikte ördüm. Çünkü artışlar var. Ee, Yani tek tek sayamayacağımız için ben yaklaşık beş altı sırada bir iki taraftan artırma yaptım kollarda. İstediğim boyuta geldikten sonra çocuğun ölçüsüne ya da kendinize göre ölçünüzü ayarlayın. İstediğiniz kadar artış yaptıktan sonra çocuklarda yalnız bu reglan kesimde şu oyun, oyuntu olmuyor. Bayanlarda fazla olacağı için ilmek sayısı beş altı tane burada kesim yapılıyor arkadaşlar, iki tarafta kesim yapılıyor. Ondan sonra reglan kesimine başlanıyor. Bunu unutmayın sakın. Ben bunda kesim yapmadım. En başta şu oy, oyma yerinde yapmadım. Çocuklarda kesim yapılmıyor. Ve bu dikiş üst taraftan dikiş dikiliyor. Arkadan değil, üstten dikişini böyle hafiften hafiften üstünden alarak yapıyoruz. Geçelim isterseniz. Arkayı düz kestim. Hiçbir şekilde yani kestim derken beklettim. Burada kesim falan yapmadım. Sadece reglanlarını kestim. Ve bunları hepsi dört parça bittikten sonra misinaya alarak misinada ördüm. Şurada hatta bakın yakada açıklık var. Orayı da sonra üstten diktim. Tam torunumun üzerine göre, göre oldu. Ben dört yaş yaptım. Şimdi arkadaşlar, şimdi diyelim şu ön tarafı ben bir tanesini göstereceğim size. Direkt geçiyorum ben. Şimdi bir de bu modeli yaparken, şu modeli yaparken bu pirinç örneğine de benziyor. Fare dişine de benziyor ama değil. Tarifi dediğim gibi bir önceki videomda var. Bu kollarda şaşırtmacalı, şaşırtmacalı bir model. Kolay da olsa şaşırıyor insan. Pirince benzediği için ben bu reglanda araya pirinç koydum üç dört tane. Her gidiş gelişte pirinci yerini değiştiriyorsunuz. Pirinç örneğini biliyorsunuzdur. O şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi geçelim isterseniz. İstediğimiz boyuta geldikten sonra şu kenar ilmeğimiz. Ben burada şimdi tersle başlıyorum arkadaşlar. Pirinç örneğini koydum. Bir ters, bir düz, bir ters yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, dört tane yaptım arkadaşlar. Kenar ilmeğimizden sonra beş oldu. iki, dört, beş. Her zaman bu kenarda beş olacak. Burayı düz de yapabilirsiniz. İstediğiniz lastiğe hangi modeli koyarsanız o modelden de koyabilirsiniz. Lastik de yapabilirsiniz. Ters düz lastik de yapabilirsiniz. Düz de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi arkadaşlar bunun bu beş taneyi yaptıktan sonra üç tane birden kesiyorum. Ve örmeye devam ediyorum.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, beğen butonuna basmayı unutmayınız. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız ben paylaşmayı seviyorum zaten. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de beni desteklerseniz memnun olurum. Pek çok örnek paylaşmıştım. Bazen ilk videolarımda söylemişimdir. Hesaplarım kapatıldığı için bütün emeklerim boşa gitti. Şimdi sil baştan yeniden yaptık, başladık. Sondan yedi ilmek kalana kadar düz örüyoruz. iki, dört, altı, yedi. üç tane daha öreceğim. iki, dört, altı, yedi. Evet. Şimdi buradan da üç taneyi kesiyorum. Şimdi tekrar lastik yapacağız. Ters, düz, ters, düz. İsterseniz bu modeli de koyabilirsiniz ama dediğim gibi model karış, şaşırtmacalı bir model olduğu için kafanız karışabilir. Ben böyle bir yöntem buldum kendimce. Böyle yaptım. Ve gerçekten çok istek alıyor. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun soranlar fazlalaştı. Hatta telefonda soranlar var. O yüzden ben de çekmek istedim minyatürde olsa. Evet, arkadan ters ters düzü düz örüyoruz. Ve başka bir işlemimiz yok. Diğer ilmekleri ters örüyoruz. Reglan kesimi kolay arkadaşlar. Bu tuniklerde hatta benim yaptığım hatayı söyleyeyim. Normalde bu bluzda kolun boyu aynı olur. Ölçüsü aynıdır. Ama ben tunik yaptığımı unuttum. Kolu da tuniğin boyunda yaptım. Bir baktım uzun olmuş. Tekrar düzelttim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu da bitiyordur. Kolun ölçüsüyle benim, bedenin ölçüsü aynı olur uzunluğu. Bluzlarda, hırkalarda. Evet.
Tekrar arkaya geldik. Diğer kenara geldik. Ters ters düzü düz örüyoruz. Bunun üçer tane kesimi var arkadaşlar. Reglan kol denilen modelin üç, üçer tane kesiliyor. Başka bir şey yok. Şimdi arkadan ters ters düzü düz ördüm. Şimdi ilmek değiştireceğim arkadaşlar yerlerini. Pirinci bilenler bilir. Bilmeyenler için terse başlamıştık. Şimdi terslerin üzerine düz, düzlerin üzerine ters yapacağız. Kalanları düz örüyoruz. Bu sırada hiçbir işlemimiz yok. Sadece örnekleri yapıyoruz. Bir sıra keseceğiz. Gidip geleceğiz. Bir sırada öyle gidip geleceğiz. Ondan sonra tekrar kesim yapacağız. Yani dört sırada bir kesimimiz oluyor. İki önden iki arkadan ördüğümüz için dört tane oluyor. Dört sıra. Ve bunu ters yapıp düzü ters, tersi düz yapıyoruz. Arkada olduğu gibi arkada değiştirmiyorum. Bu çift lastik görünümünde çünkü. Ters ters düzü düz örüyoruz. Önde değiştiriyoruz. Hepsini yapmayacağım arkadaşlar. Baştan anlattım. Yapılışını gösteriyorum sadece reglan kolun. Yakasına da aynı şekilde lastikteki gibi modeli koyarsınız. Şu kol oyuntusunu göstermek için bu videoyu çekiyorum.
Bir kenar ilmeğim. Şimdi önümde düz var. Düzü ters örüyorum. Tersi düz örüyorum. Düzü ters örüyorum. Tersi düz örüyorum. Ve kesim yaptığımız yerin hizasına geldim arkadaşlar. Bakın şurası kestiğim yer. Bakın şimdi burada bir, iki, üç. Hatta şimdi bu kestiğim yerin hizasından, yani şu beş taneden sonra kesim yapıyoruz. Tekrar üç tane alıyorum. Aralarını böyle sayabilirsiniz arkadaşlar. Şunu kestikten sonra mesela bakın üç tane var. bir, iki, üç ilmek var. Bu aralarda üçer tane ilmek oluyor. İlk kestiğimizde üstünden itibaren tam kestiğimiz yerin alttakini saymıyorum da bir üstünü. bir, iki, üç. üç sıradan sonra dördüncü de kesiyoruz. Yani yerinizi böyle şaşırırsanız bulabilirsiniz. Tekrar düz örüyoruz diğer tarafa kadar. Bilmiyorum, belki yarımlar bittikten sonra bu minyatür bluzu tamamlayabilirim. Şu anda elimde başka işler var. Onları bitirmeye çalışıyorum. Benim elimde de model olarak kalır aslında ama bakacağım artık. Evet, geldik yine bu tarafta. Bakın şu iki, dört, beş taneden sonra bakın bir, iki, üç tane var. Şimdi bunları kesiyorum. Üçünü birden alıyorum. Düz olarak kesiyorum. Şimdi tersi düz yapıyorum. Düzü ters, tersi düz, düzü ters ve kenar ilmeği. Arkada bir işlemimiz yok. Ters ters düzü düz örüyoruz bu koltuk altında, reglan kısmında. Ben bu dört yaş için ördüğüm tunikte on üç kesim yaptım arkadaşlar. Bu kolda da aynı on üç olacak. Arkada da önde de on üçer kesim yapılacak. Ona göre kendinize göre yapacaksanız ayarlayabilirsiniz.
Büyüklerde ilmek sayısı fazla olduğu için tabii ki daha fazla olması gerekiyor. Şimdi ters ters düzü düz örüyorum. Şimdi örneğin değiştiriyoruz pirinç olduğu için. Şimdi tersin üzerine düz, düzün üzerine ters yapıyoruz. Şimdi bu sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Yani bir sıra kesim yaptıktan sonra, kesimden sonra bir sıra düz gidip geliyoruz. Sonraki sırada kesim yapılıyor. İlmekleri düz olarak örüyorum. Evet, ilmekleri değiştiriyoruz. Düzü ters, tersi düz yapıyoruz. Arkada bir işlem yok. İlmeklere geldiği gibi örüyorum kenarda. Diğerlerini ters örüyorum. Burada da kırk altı ilmek falan başlamıştım herhalde. bir, iki, üç.
Şimdi düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Önde değiştiriyoruz. Geldik kesim yerine arkadaşlar. Yine üç sıra ördük. üç taneyi birden kesiyorum. Bu şekilde devam ediyor. Buradan da bakayım. Bakın şu kısmını yapıyoruz. Şu kenar kısmını. Evet, geldik yine kesim yerine. üç taneyi kesiyorum. Tersi düz, düzü ters yapıyoruz. Buralarda bir işlem olmadığı için ben hızlıca örüyorum arkadaşlar.
Pirinçleri ters ters düzü düz örüyoruz. Arkada, önde değiştiriyoruz. Şimdi öne geldik. Önde kenar ilmeğinden sonra tersim var. Bunu düz yapıyorum. Görünen düzü ters yapıyorum. Tersi düz yapıyorum. Düzü ters yapıyorum. Bu sırada hiçbir şey yapmıyoruz. Burada da değiştiriyoruz. Düzü ters, tersi düz yapıyoruz. Arkada bir işlem yok. Bu şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi kesim yerine geliyoruz yine. Burada değiştiriyorum. Düzü ters, tersi düz örüyorum. Üç taneyi birlikte kesiyorum. Bunu kenara geleyim göstereyim de.
üç taneyi kesiyorum. Tersi düz, düzü ters yapıyorum. Arkada ilmekler olduğu gibi örüyoruz. Evet, şöyle. Şöyle bakın. Azalmaya başladı. İlmeklerimiz buradan kesiliyor. Azalmaya başladı arkadaşlar. Şöyle bakın, gitgide şöyle gitgide azalacak. Bu oyuntu böyle gelecek kendiliğinden. Çok güzel duruyor bu reglan kol. Tam ölçüsünde yaparsanız gerçekten güzel duruyor. Şöyle kaldırayım hatta. Bakın yavaş yavaş daralmaya, ilmeklerimiz azalmaya başladı. Her iki sırada bir. Hatta ben biraz daha örüp geleyim arkadaşlar. Bunları kese kese öreyim. Şurada biraz daha kendini göstersin. Göstereyim, ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere ördüm. Burada yaklaşık kaç tane kalmış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç tane falan kalmış. Bakın bu şekilde dört sırada, yani iki sıra kestikten sonra arkadan ters öreceksiniz. Bu kenarda pirinçleri yapacaksınız. Ön tarafta tekrar bu pirinçleri değiştiriyorsunuz önde. Ters, ter, düz, düzü ters yapıyorsunuz. Bir sırada öylece gidip geliyorsunuz. Sonraki sırada, yani dört sıra oluyor. İki önden iki arkadan dört sıra ördükten sonra tekrar şöyle üçlü kesimler yapıyoruz pirinçten sonra. Bu şekilde gitgide azalıyor. Ve bunu bir kenarda bitirdikten sonra diyelim bu ön, ön, ön taraf. Bunu bir şişe alıp bekletiyorsunuz. Kolları da aynı şekilde bekletiyorsunuz. Kolun birini bu tarafa, birini bu tarafa. Arkayı da bu tarafa misinaya takıyorsunuz. Bir sıra önden arkadan düz ördükten sonra, yani bir sıra haroşa yaptıktan sonra bu kenardaki lastiğe modeli uyguluyorsunuz. Şurada da bitmiş halini buradan da göstereyim. Bu model arkadaşlar. Bakın dediğim gibi kolları ön kol, arka kol yaptıktan sonra, lastiğini yaptıktan sonra tamamlıyorsunuz. Şişe geçirip tamamlıyorsunuz. Ben bunu tunik yaptığım için gayet de güzel oldu. İstediğim gibi oldu. İpim bebe yünü polo, ince bir ip. Şişim üç numara.
İster bir modeli koyun, ister farklı bir model koyun buraya da buraya da. Bu tamamen size kalmış. Benimki bir fikir arkadaşlar. Bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Umarım anlatabilmişimdir. Ben üç dört yaş için seksen ilmek başladım önü arkayı. Kolları da kırk dört mü kırk altı mı bir torunum ufak tefek minyon tipli, daha üç yaşında. Ben seneye giysin diye yaptım. Hatta şurada resmini bulabilir miyim bir bakayım. Giydirip resmini de çekmiştim. Şu an bile olur. Gayet güzel oldu. Yeni çekmiştim ama dur bakalım. Üzerinde de göstereyim, videoyu sonlandıralım. Evet, şöyle yüzünü. Kollarını biraz katladım tabi. Büyük olduğu için, seneye giyeceği için. Gayet güzel oldu kızımın. Külotlu çorapla çok güzel oluyor. Tabi şebeklikler yaptığı için, mutlu olduğu için hiç durmadı, kıpır kıpır. Bakayım şöyle. Şunu şöyle biraz büyüteyim. Şurada biraz daha iyi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.